İlk kartımızı çekiyorum. Kalbim de sizinle birlikte heyecanlanıyor. Çünkü kartların aslanlara verdiği mesajlar her zaman biraz sahne ışığı altında, biraz gösterişli olur. Haydi bakalım, karşımıza çıkan kart Kupa Dokuzlusu. Aslanlar, bu kartı gördüğümde hemen içimde bir coşku, huzur ve tatmin duygusu yükseliyor. Kupa Dokuzlusu, tarot destesinin adeta dilek kartı. Dileklerin kabul olduğu, emeklerin meyvesini topladığınız, kalbinizin derininde tuttuğunuz o arzunun artık ete kemiğe büründüğü anlamına gelir. Bugünün ana enerjisi tam anlamıyla tatmin, mutluluk ve huzur. Aslanlar, bugün hayattan keyif alma, kendi başarılarınızla gururlanma ve geçmişte attığınız adımların meyvesini toplama günü. Aşk ve ilişkiler alanında kupa dokuzlusunu çekmek, aslan kalbinin derinliklerinden gelen bir isteğin karşılık bulduğunu, ilişkilerde sıcaklık, samimiyet ve mutluluğun artacağını gösteriyor. Belki uzun zamandır bir ilişkinin yoluna girmesini bekliyorsunuz. Belki de hayatınızda biri yok ama kendinizi sevmeye başladınız. Bu kart, ilişkilerde huzur, romantizm ve karşılıklı takdir zamanını işaret ediyor. Bugün partnerinizle aranızda küçük bir kutlama olabilir. Belki birlikte geçmiş başarılarınızı paylaşır ya da geleceğe dair umutlarınızı konuşursunuz. Eğer yalnız bir aslansanız, bugün kendinizi aynada gördüğünüzde içinizden ben ne kadar değerliyim diyeceğiniz bir sabah olabilir. Para, finans ve kariyer alanında kupa dokuzlusu, uzun süredir emek verdiğiniz bir işin karşılığının alınacağına, maddi anlamda rahatlamanın kapıda olduğuna işaret ediyor. Belki bir zam haberi, belki beklediğiniz bir ödeme, belki de kendi öz değerinizin iş yerinde daha çok takdir görmesi. Aslanlar için her zaman sahnenin önünde olmak önemli. Ama bugün perde arkasındaki emeklerinizin de herkes tarafından fark edildiğini görebilirsiniz. Bugün iyi ki inandım, iyi ki sabrettim dediğiniz bir an yaşayabilirsiniz. Finansal açıdan da huzur, güven ve bolluk enerjisi sizinle. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bu kart kendi içsel gücünüzü yeniden keşfetmenin, geçmişteki başarılarınızla barışmanın ve içinizdeki o yaratıcı çocukla yeniden temas kurmanın zamanının geldiğini söylüyor. Aslanlar için kendini ifade etmek, sahnede parlamak çok önemli. Kupa dokuzlusu size bugün sen yeterlisin, sen değerlisin, yolculuğunun bu anında minnettarlık duymayı unutma diyor. Belki elinize bir defter alıp hayatımdaki güzellikler neler diye yazmak istersiniz. Belki de sadece derin bir nefes alıp bugüne kadar neleri başardığınızı içinizden tekrar edersiniz. Kendi iç huzurunuzun ve mutluluğunuzun anahtarı bugün tamamen elinizde.
Şimdi bu güzel duygular ve huzur dolu enerjiyle ikinci kartımıza geçiyoruz. Bakalım bugünün bu tatmin ve mutluluk enerjisinde asıl olarak nereye odaklanmanız gerekiyor? Evren size bu yolculukta nasıl bir kapı aralıyor? Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Şimdi ikinci karta geçiyoruz ve kartlarımızı karıştırdıktan sonra. Evet, çekiyorum. Vay canına. Karşımıza çıkan kart kupa ası. Bu kartı gördüğümde enerjinizdeki derin değişimi ve evrenin size sunduğu yepyeni bir başlangıç fırsatını hissedebiliyorum. Kupa ası, duyguların saf ve taze akışını, kalpten gelen ilhamı ve yeni başlangıçları temsil eder. Bugünün bu tatmin ve mutluluk enerjisinden sonra kupa ası size diyor ki, şimdi gerçek anlamda kalbinizle bağlantı kurma zamanı. Artık içten içe hissettiğiniz o arzunun, sevginin veya ilhamın dışarı çıkmasına izin verin. Evren önünüzde yeni bir kapı aralıyor ama bu kapıdan geçmek için cesurca kalbinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Aşk ve ilişkiler alanında kupa asının enerjisi size çok güçlü bir mesaj getiriyor. Eğer bir ilişkiniz varsa ya da bir ilişkinin eşiğindeyseniz şimdi duygularınızı daha açık şekilde ifade etme zamanı. Aslan burcu olarak çoğu zaman gururunuzdan dolayı duygularınızı saklayabiliyorsunuz ya da bekliyorsunuz ki karşınızdaki ilk adımı atsın. Fakat kupa ası size diyor ki duygularınızı göstermekte özgür olun, hatta cömert olun. Belki de partnerinize doğrudan ve içtenlikle hislerinizi anlatmalı. Belki ona küçük bir sürpriz yapmalısınız. Flört aşamasında ya da yalnızsanız kalbinizi yeni bir aşka açmak için mükemmel bir zaman. Evren size temiz bir sayfa sunuyor. Kapanmayan bir defterin sayfalarını karıştırmak yerine cesaretle yeni bir duyguya adım atın. Dramatik ve etkileyici bir şekilde duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü bu sizin doğanızda var ve şu an tam da ihtiyacınız olan şey. Para, finans ve kariyer alanında ise kupa ası yeni fırsatların, projelerin ve ilhamın işaretçisidir. Belki uzun zamandır yapmak istediğiniz ama ertelediğiniz bir fikir var. İşte şimdi bu fikri gerçeğe dönüştürmek için ilham kapınızda. Aslan burcu yaratıcı ve lider ruhuyla kendini göstermekten çekinmez. Zaten kartta sizi kendi potansiyelinize sahip çıkmaya çağırıyor. Belki iş yerinde yeni bir projeye öncülük edebilirsiniz. Belki de kendi işinizi kurmak, bir yan projeye başlamak isteyebilirsiniz. Finansal anlamda ise duygusal zekanızı ön plana çıkarmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Kupa ası maddi konularda tamamen yeni bir bakış açısı getirmenizi öneriyor. Para ile ilişkinize daha şefkatli ve sezgisel yaklaşın. Belki cömertliğinizi birine yardım ederek göstermelisiniz. Belki de kendinize yatırım yapmak için yeni fırsatlara açık olmalısınız.
Kariyerinizde ise özgüveninizi ve liderliğinizi sergileyerek yeni bir adım atmak için mükemmel bir zaman dilimi. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Kupa Ası sizin için derin bir içsel yenilenmeyi temsil ediyor. Duygusal olarak kendinizi daha açık, daha şefkatli ve daha sevecen hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Aslan burcu olarak zaman zaman başkalarına karşı mesafeli olabiliyorsunuz. Çünkü gücünüzü korumak istiyorsunuz. Ancak şimdi gerçek gücün kalbinizde olduğunu ve samimi duygularınızı açığa vurduğunuzda hem kendinizle hem de çevrenizle daha derin bir bağ kurabileceğinizi göreceksiniz. Meditasyon yapmak, kalp çakrası üzerine çalışmalar yapmak, hatta sevdiğiniz bir sanat aktivitesiyle iç dünyanızı ifade etmek size çok iyi gelebilir. Yaratıcılığınızı akışa bırakmak ve kalbinizden geçenleri paylaşmak sizin için büyük bir ruhsal büyüme olacak. Kendi içsel yolculuğunuzda şefkatli olmaya, kendinizi ve başkalarını affetmeye odaklanın. Günün temel enerjisi olan Kupa dokuzlusundan gelen tatmin ve mutluluk duygusunu şimdi Kupa Ası ile bir sonraki seviyeye taşıyorsunuz. Şimdi kalbinizden geçenleri somut bir şekilde ortaya koyma zamanı. Hayatınızda yeni bir duygu kapısı açılıyor ve bu sizi hem aşk hem iş hem de iç dünyada yepyeni başlangıçlara götürebilir. Aslan burcu olarak içinizdeki lideri ve sanatçıyı şimdi herkesin görebileceği şekilde sahneye koymanız gerekiyor. Şimdi bakalım bu güçlü duygusal başlangıcın ardından üçüncü kartımız Tılsım Sekizlisi ile rehberliğimiz nasıl şekillenecek? Hangi pratik adımlar sizi bekliyor? Hemen üçüncü karta geçelim. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Sekizlisi. Sevgili aslanlar, şimdi enerjinin yönü tamamen değişiyor. Kupa dokuzlusu ve kupa asının duygusal zenginliği, kalpten gelen yeni başlangıcın ardından Tılsım sekizlisi artık işin pratiğe dökülme zamanı geldiğini söylüyor. Bu kart size şunu söylüyor. Hayallerinizi ve duygusal kararlarınızı gerçeğe dönüştürmek için çalışmaya, emek vermeye ve detaylara dikkat etmeye başlamalısınız. Artık sadece hissetmek ve arzulamak değil, bu arzuları gerçek ve kalıcı bir şeye dönüştürmek için bir şeyler yapmak gerekiyor. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda Tılsım sekizlisi sana daha bilinçli ve özverili olmayı öğütlüyor. İlişkinizde aradığınız güveni ve sıcaklığı küçük ama anlamlı adımlarla inşa edebilirsiniz.
Partnerinizle iletişiminizde sabırlı olun. Egonuzun size ben zaten yaptım, yeter demesine aldanmayın. Biraz daha emek vermek, küçük jestler yapmak ve karşınızdakini gerçekten dinlemek ilişkiyi çok daha sağlam hale getirecek. Özellikle gururunuzun sizin önünüze bir duvar olarak çıkmasına izin vermeyin. Eğer bir adım atmak gerekiyorsa ilk adımı atmaktan çekinmeyin. Duygusal olarak açık olmanız ilişkinizin daha derinleşmesine yardımcı olacak. Para, finans ve kariyer alanında ise Tılsım sekizlisi çalışmanın, öğrenmenin ve sürekli gelişmenin önemini vurguluyor. Bir hedefiniz varsa bunu sadece hayal etmekle yetinmeyin. Bugün hangi küçük adımı atabilirsiniz? Hangi becerinizi geliştirebilirsiniz? Bunu düşünün. Kariyerinizde yeni bir sorumluluk almak, bir eğitime başlamak veya işinizde daha fazla emek göstermek sonuçta sizi zirveye taşıyacak. Cömertliğiniz ve liderlik vasıflarınızla ekipte öne çıkabilirsiniz. Ama unutmayın, detaylara özen göstermediğinizde büyük resim eksik kalır. Maddi konularda ise gereksiz harcamalardan kaçının ve uzun vadeli yatırımlara yönelin. Birikim yapmak ve kaynaklarınızı doğru yönetmek için bugün bir plan oluşturun. Ruhsal ve kişisel gelişim için ise bu kart disiplinin ve devamlılığın önemini vurguluyor. İç huzur ve gelişim bir anda gelmez. Kendinize karşı sabırlı olun ve belirlediğiniz hedefe her gün küçük bir adım atın. Mesela sabahları kısa bir meditasyon yapın, gün sonunda kendinizi değerlendirin. Gururunuzla ego odaklı davranmak yerine kendi gelişiminizin yolunda alçak gönüllü ve öğrenmeye açık olun. Yaratıcılığınızı pratikte hayata geçirin. Küçük projeler başlatın. Kendinizi geliştirecek bir hobiye başlayın. Önemli olan her gün bir şeyler yapmak ve ilerlemeyi görebilmek. İkinci kartımız Kupa Ası ise odaklanman gereken alanda ortaya çıktı. Bu kart taze duyguların, yeni bir başlangıcın ve kalpten gelen dürüst bir niyetin habercisi. Aşkta yeni bir ilişkiye başlama ya da mevcut ilişkinde yeni bir sayfa açma zamanı olabilir. Para ve kariyer açısından ise tutkuyla yaklaşacağın yeni bir iş fırsatı ya da yaratıcı bir proje seni bekliyor. Ruhsal ya da kişisel gelişimde ise kalbini açmak, sezgilerine güvenmek ve kendini daha yakından tanımak için harika bir gün. Buradaki mesaj, cesurca kalbini ortaya koymaktan çekinmemen ve yeni duygulara, yeni fırsatlara açık olman yönünde. Ve son kartımız Tılsım Sekizlisi günün rehberliğini veriyor. Bu kart sana ister aşk hayatında, ister kariyerinde, ister kişisel gelişim sürecinde olsun, emek verdiğin her şeyin sana değerli bir karşılık sunacağını söylüyor.
Disiplinli, istikrarlı ve sabırlı olursan, ister ilişkilerinde daha derin bir bağ kurmak, ister işinde yükselmek, ister ruhsal açıdan büyümek olsun, somut ve kalıcı sonuçlar elde edeceksin. Aslan burcunun doğal liderliği, yaratıcılığı ve tutkusu burada devreye giriyor. Senin azmin ve gösterdiğin özen bugünün enerjisinde seni diğerlerinden bir adım öne taşıyor. Özetle bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. En derin arzularına ulaşmak için kalpten hareket etmeli, yeni duygulara cesaretle kucak açmalı ve tüm bunlar için istikrarlı bir emek göstermelisin. Aşk hayatında tutkunu paylaşmaktan ve duygularını göstermekten korkma. İş hayatında cömertliğin ve yaratıcılığınla fark yaratabilirsin. Kişisel gelişiminde ise bugünün enerjisi kendinle gurur duyman ve çabalarının karşılığını alacağını bilmen için yanında. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve özellikle hangi alanın sana en çok dokunduğunu yorumlara yazmayı unutma. Aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi seni daha çok etkiledi? Yarınki videoda ise Aslan Burcu'nun hayatında büyük bir değişim enerjisi var mı sorusunun cevabını ve beklenmedik bir sürpriz fırsatı detaylıca konuşacağız. Sakın kaçırma. Bugünün enerjisiyle parlayan kalbini ve azmini her alana yansıtmanı diliyorum. Kendine iyi bak.